Kefir nedir? Neye iyi gelir? Kefirin faydaları nelerdir? Süt ürünlerinden biri olan kefirin insan sağlığına birçok faydası bulunmaktadır. Uzmanlar tarafından düzenli olarak tüketilmesi tavsiye edilen kefir, uzun yaşamın ipucu olarak detaylandırılmaktadır. Kefir, maya ve bakteriden elde edilen süt ürünleri arasında yer alır. Yoğurttan sonra en çok tüketilen süt ürünü olarak bilinir. İnsan sağlığına olan faydalarından dolayı uzmanlar tarafından da tüketilmesi önerilir. Kefir, inek, koyun, keçi sütünden yapılır. İçerisinde ise B1, B2, K12 vitamini ve kalsiyum, magnezyum, probiyotik içerir. İnsan sağlığına olan faydaları şunlardır. Sindirim sistemini düzeltir, damar sertliğine iyi gelir, kas kasılmalarını giderir, sinir sistemini güçlendirir, bağışıklık sistemini güçlendirir, enfeksiyonlara karşı insan sağlığı açısından direnç artırır. Bağırsakları çalıştırır, yorgunluk gidericidir, stresi azaltır, kolesterol düşürür, depresyonu engeller, tansiyonu dengeler, kanı temizler, kansızlığa iyi gelir, karaciğere iyi gelir, kan bozukluğuna iyi gelir, tırnakları sağlıklı kılar, cildi güzelleştirir, cilde parlaklık verir, egzama iyi gelir, yara ve yanıkların iyileşmesinde yardımcı olur, idrar yolu iltihaplarına iyi gelir, mide rahatsızlığına iyi gelir, bağırsak rahatsızlığına iyi gelir, böbrek hastalarına iyi gelir, safra kesesine iyi gelir, beslenme için önemli bir faktördür. Kilo kontrolü sağlar, kasların gelişimini etkiler, kemiklerin gelişimini etkiler, dokuların gelişimini etkiler, vitamin, mineral desteği vardır. Diş çürüklerine iyi gelir, iştah açar, beslenmeye destek olur, kabızlığa iyi gelir. Görmeyi güçlendirir, kesiklerin iyileşmesine yardımcı olur, yaraların iyileşmesine yardımcı olur. Zeka gelişimi sağlar. Alerjilere karşı koruma kalkanı oluşturur. Bağırsak florasını destekler. Böbrek taşına iyi gelir. Vücudu alkolden temizler. Kanser hücrelerinin büyümesini engeller. Ülsere iyi gelir. Vücut fonksiyonlarını düzenler. Gastrite iyi gelir. Mantara iyi gelir. Yüksek tansiyon düşürür. Kan damarlarını temizler. Kalp rahatsızlığına iyi gelir. Kolon kanserini önler. Pankreas sorunlarına iyi gelir. Vücut direncini artırır. Diş sağlığına iyi gelir. Karaciğer hastalıklarına iyi gelir. Meyveli kefirin faydaları nelerdir? Kefirin birden çok çeşidi vardır. Bunlar da meyveli kefir diye ayrılır. Meyveli kefirin yararları ise doğal ve faydalı probiyotikle sindirim sistemini düzenler ve bağışıklık sistemini güçlendirmede büyük etki sağlar. Kefir oldukça sağlıklı bir besindir. Ancak her şeyin fazlası zarar olduğu gibi kefir de fazla kaçırırsanız sağlığınıza bir miktar zarar verebilir. Günün her anında bir bardak kefir içebilirsiniz. Ancak sağlığınızın bozulmaması açısından normal olan tüketim şekli ise günde 2 bardak içilmesidir. Ergenlik ve yetişme çağında olan çocukların kefir yatmadan önce içmeleri daha da sağlıklı olacaktır. Kefir zayıflatır mı?
Kefir içerisinde yer alan mayalardan dolayı kişinin bir süre içerisinde zayıflamasını sağlar. Mayadan dolayı yenilenlerin kolaylıkla sindirilmesini sağlar. Diyet yaparken kefir içerseniz daha etkili bir şekilde zayıflama sonucuna ulaşmanız mümkündür. Kefirin kalorisi ise diğer ürünlere göre çok düşüktür ve bu yüzden de daha çok tüketilebilir ve kefir tok tutma özelliğine sahiptir. Açıkçası kefir zayıflatır. Kefir ne zaman içilmelidir? Yetişkin bir insan vücudu için kefirin içilme zamanı önemli değildir. Günün istenilen anında kefir içebilirsiniz. Herhangi bir sakınca bulunmamaktadır. Ancak kefir içimini abartmamalısınız.